Olmaz. Olamaz.
Olamaz değil mi? Sen kendini kandırmaya devam et Sevilay. Düşün bakalım. Yıllarca Haluk neden İzmir'e gitti geldi hep acaba? Çünkü güneşin peşinden gitti.
Olmaz. Doğru mu bu? Bir şey söylesene İnci, öyle değil desene. Sevilay.
Kızlar, tabloyu ortaya çıkaran sizdiniz değil mi? Hatırladınız mı? Hani şu güneşin portresini. İşte her şey o zaman başlamış. Her şeyin başladığı yerde Urla. Sevilay'cığım sen akıllı kadınsın. Bağlantıyı kendi kendine kurarsın değil mi?
Yalan. Yalanmış. Bütün hayatım yalanmış.
Yanlış anlama. Bu konuşmayı seni incitmek için yapmıyorum. Haluk'tan artık vazgeç Sevilay. Unut onu. Unut onu. Kendine yeni bir yol bul. Yeni bir hayat.
Hep ona aşıktım. Bütün evliliğim yalandı. Bana hiç aşık olmadı. Yalandı.
Sevilay'cığım.